Parlak resim verniği, parlak yağlı boya verniğidir. Vernikleme resim üzerinde bir çalışma yapılmayacaksa en erken 6 ay sonra verniklenmelidir. Terebentin ve white spirit ile çözülür. 110 ml ambalaj içindedir. İpek mat resim verniği ise saten parlaklığında yarı mat bir yağlı boya verniğidir. Vernikleme 6 ay sonra yapılmalıdır. Terebentin ve white spirit ile çözülür. 110 ml şişede bulunur.